Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere patates salatası tarifiyle geldim arkadaşlar. Güzel bir patates salatası, yanına da böyle güzel demli bir çayla birlikte harika bir atıştırmalık, harika bir çay yanı ikramı olabilir artık adına ne derseniz. Hemen malzemelerimizi sayalım o zaman. Ben daha önce sizi çok videoyu uzatıp sıkmamak adına ön hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Patateslerimi haşladım. Kabuklarıyla birlikte haşladım arkadaşlar. Öyle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü kabuklarını soyarak haşladığımız zaman içine su giriyor. Salatamızın sulu olmasına sebep oluyor bu da. Ben sevmiyorum o görüntüyü. Kabuklarıyla haşladım. Ondan sonra da bir temizledim. Kabuklarından arındırdım gördüğünüz gibi. Yarım kilo kadar patatesim var burada arkadaşlar. Ona yetecek şekilde böyle 4 yaprak marulum var. Bir bağ, ince bir bağ soğanım var arkadaşlar. Taze soğanım. Burada da renk katması için şart değil, yoksa kullanmayabilirsiniz. Ben sadece salatamın renkli görünmesini istediğim için çok az mor lahana, yarım tane kadar da havuç rendeledim arkadaşlar. İnce rendeledim onu da. Çok fazla dişe gelmesini istemiyorum. Sadece renk vermesi için. Burada bir çay bardağı kadar sıvı yağım var. Onu da yine kontrollü bir şekilde koyarız birlikte. Burada da bir tüm limonumun suyu var arkadaşlar. Sıkılmış suyu. Burada da asıl lezzetini verecek olan bir çay kaşığı karabiberim, 1,5 çay kaşığı kadar tuzum var. Tuz sizin tercihinize kalmış. Kesinlikle olması gereken 1,5 tatlı kaşığı kadar kimyonum var arkadaşlar. Bu salataya asıl lezzetini vermesi gereken baharatlarımız burada. Ben bu malzemelerimi sizi çok bekletip sıkmamak adına hemen doğrayıp geri dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemelerimi doğradım. Gördüğünüz gibi direkt karıştırma kabıma doğradım patateslerimi. Bu arada çok fazla birbirine yapışmasını istemediğim için bu sıvı yağımdan çok azını kullandım. Şöyle bir karıştırdım arkadaşlar ki birbirine yapışmasın patateslerimiz diye sizi bekletirken. Hemen artık marulumu koyuyorum. Malzemelerimi karıştırıyorum artık. Hiçbir zorluğu yok. Ön hazırlık olarak sadece patatesi haşlamış olmanız yeterli. Onun dışında 10 dakikada yapabileceğiniz bir tarif arkadaşlar.
Yolda mı koyuyorsun? Yolda koyar kendin koyuyorsun.
Taze soğanlarımı da hemen
Tamam mı öğrendim?
ekliyorum.
Lan!
Böyle.
Ha!
Dediğim gibi renk vermesi için kullanıyorum bunları. Sizde yoksa sıkıntı değil. Yani tadını, lezzetini etkileyecek bir durum değil arkadaşlar. Sadece renkli görünmesi açısından ekledim. Varsa kullanırsanız böyle rengarenk bir salatanız olmuş olur hem. Baharatlarımı ekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Eksik olan olursa ilave edebilirsiniz. Biraz daha yağ ekliyorum. Tamamını kullandım. Tam olarak bir çay bardağı kullandım arkadaşlar. Dediğim gibi birlikte kullanırız demiştim. Limonumdan da şimdilik yarısını koymak istiyorum. Limonlarım bayağı ekşiydi çünkü. Yarısını kullanacağım. Karıştırıp tadına baktıktan sonra son halinde Karar veririz limonuna da. Ben karıştırıyorum salatamı arkadaşlar. Şöyle güzel birbirine tamamen lezzeti geçecek şekilde karıştırıp hemen dönüyorum o zaman. Bu arada arkadaşlar ben <laughs> baharatların arasına pul biber söylemeyi unutmuşum. Tabii ki sizden habersiz kullanmayacaktım. Hemen pul biberimden de şöyle acı seviyorsanız bol acı, az acı seviyorsanız çok az renk vermesi için kullanmanız yeterli. Kusuruma bakmayın bu eksiğimden dolayı. Hemen karıştırıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, salatamız gördüğünüz gibi hemen şipşak 5 dakikada hazır oldu. Sunumumuzu da yaptık. Ben yanına nar ekşisi tercih ettim. Çünkü nar ekşisi seviyorum arkadaşlar. Ama içerisine bırakmadım tarif olarak. Tercihinize kalmış bir durum çünkü herkes sevmeyebiliyor. Ondan dolayı ekstra nar ekşisi kullanmak isterseniz de aklınızda bulunsun, yakışıyor. Severseniz eğer kullanabilirsiniz. Şöyle yanına da güzel sıcak dumanı üstünde demli bir çayla birlikte harika bir ikindi atıştırması, ikindi çayının yanına harika güzel hem doyurucu hem lezzetli hem de sağlıklı bir atıştırmalık oldu. Bugün de bu şekilde fikir vermek istedim arkadaşlar. Bizim çok sevdiğimiz tarifleri paylaşıyorum ben genelde sizinle. Kendimizin sevmediği, yemediği hiçbir tarifi de sizinle paylaşmıyorum. Kesinlikle kendimizin de tükettiği, severek yediğimiz ürünler bunlar da. Şimdiden yapıp denemek isteyen herkese afiyetler olsun diyoruz. Biz çayımızı soğutmadan, salatamızı da çok fazla bekletmeden hemen yeme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Yorumlara fikirlerinizi beyan ederseniz ya da videomuzun tamamını seyrettiyseniz eğer küçük de bir emoji olsa bırakırsanız çok mutlu olurum. Aşağıdaki zil butonuna da basarsanız eğer bundan sonraki ilk videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Herkese şimdiden afiyetler olsun. Herkese sevgilerle.